Merhaba arkadaşlar, Yös Dünyası'na hoş geldiniz. Ee, nasıl gidiyor çalışmalar? Ee, tabii ki yorumlara bekliyorum. Ee, sorularınızı da bekliyorum. Ee, elimden geldiği kadar sizlerden gelen soruları cevapladım. Instagram'dan gelenleri burada kısa videolar şeklinde. Bunlara gün geçtikçe yenilerini de ekleyeceğim. Ee, başka sorular da geliyor. Ee, burada en son on iki gün önce bir motivasyon videosu çekmiştim. Şimdi tam elli sekiz gün kaldı. Gün sayıyoruz. Çünkü Mayıs ayı bizim için çok önemli. Başka bir sınav var mı? Şu an bildiğimiz yok. Ekim'de bir sınav var ama sizin için en azından on iki ve mezunlar için çok geç bir sınav. Hani girilir mi? Evet, girebilirsiniz sınava. Açılacak olan kontenjanlarda eğer hedefinize göre bir bölüm çıkarsa olabilir ama riskli bir sınav olacaktır kontenjan anlamında. O yüzden Mayıs ayı bizim için çok çok önemli olduğunu defalarca söyledik. Ee, biliyorsunuz geri sayıma yüz elli günden itibaren yapmaya başladık. Yaklaşık beş aydan beri geri sayım yapıyoruz. Ve elli sekiz gün artık geldiğimiz nokta. Günler çabuk geçiyor. Ee, bir şeyleri yapabilmek, yapmayı istiyor olabiliriz. Evet, ben bu sınavı kazanacak demeniz gerekiyor artık. Sürekli olarak birilerine bunu sormayın diyorum. Çünkü bunun cevabı sizde saklı. Ee, hiçbir şekilde öncelikle ne bir ders almak, ne bir video seti, ne bir de hani hangi kitabı kullanmalıyım, hangi üniversiteye gitmeliyim, her şeyi bir an için bırakın. Ve kendinize şunu sorun. Ben bu sınavı gerçek anlamda kazanmak istiyor muyum? O zaman tek yapmanız şey çalışmak. Ne bir üniversite araştırmak, ne başka bir şeye bakmak. Sadece bu. Bunu yapabilirsiniz dedikçe maalesef gördüğüm bir kesim öğrenci hala çok araştırıyor. Gittikleri işte şu an açılan hızlandırılmış kurslar, kamplar, e, bu kamplar ve kursların e, iddialı cümlelerine inanıyor. Yani <laughs> komik komik şeyler söylüyor. E, ne, dediğim gibi hep söylüyorum. E, işte nedir işte dokuz on ayda yapamadığınızı iki ayda yapacağız size. iki ayda göstereceğiz bu dersleri. Tamam, tamam heyecanlanıyorum. Ben de öğrenci olsam heyecanlanırım. Güzel ama kırk saat matematikte. dokuz ayda kırk saat matematik göstermedin ki. Nasıl bana kırk saatte gösteriyorsun? Yani ben anlayamayacağım yer olacak. Soru soracağım. Bana daha fazla ders yapman lazım. Bunu unutmayın gençler. Siz iki ayda yapmak istiyorsanız tek bir çözüm var. Daha çok çalışmak. Eğer bir yerden destek alıyorsanız daha çok anlatması gerekiyor. Eğer bunun adı da hızlandırılmışsa, bir soru kampı demiyorum bakın, hızlandırılmışsa, konu anlatılıyorsa bu ne olması lazım? Tabii ki sana güzelce konuları uzun uzun beş saat, altı saat anlatması gerekiyor. Tabii burada anlatması gerekiyor diyorum ama on ikinci sınıf öğrencilere baktığın zaman okulu olduğu için o zaman hafta sonu veya hafta içi bir şekilde ayarlanması gerekiyor.
Şimdi bu süreçte ne olursa olsun en önemli şey bırakmamak. Çünkü bıraktığınız zaman inanın zaten birçok neden bulursunuz. Hani bırakmanızı sizi teşvik edecek nedenleriniz artacaktır. Ama asıl olan sınava çalışmak. Bir net, iki net, üç net fazla yapacağım. Ben bu sınavı kazanacağım. Kendimizi motive etmemiz lazım. Bu sınavda en önemli, hani şu an yeni başlayan veya az çalıştığını düşünen veya eksik, yanlış çalıştım, şu ana kadar istediğim netlere ulaşmadım. Yani bu illaki on netlerden bahsetmiyorum. kırk beş elli nettir. Bunun üstüne çıkmak istiyordur. Bunları uzun uzun anlattım. Nasıl çalışmanız gerektiğini anlattım. Bu videoda bunlardan bahsetmek istemiyorum. Burada sadece şunu bilmenizi istiyorum. İşin özü çalışmakta yatıyor. Hangi desteği alırsan al, sen çalışmadığın sürece hiçbirinin bir anlamı yok. Hiçbiri sana ezberi bilgiyle sınava sokturmayacak. Sen o sınava tek gireceksin. Sen o sınavda yalnız başına soruları çözeceksin. Unutmayın ki sınav günü tek dinlenecek olan bizler olacağız. Hani bu dersleri size anlatan hocalar olacak. Çünkü niye? Biz o gün sınava girmeyeceğiz. Sizin iyi geçmeniz için dua edeceğiz ya da şans dileyeceğiz. Ee, hazırladığımıza güvendiğimiz bilgileri, size aktardığımız bilgilerin sınavda çıkmasını umut ettiklerimizin e, hani inşallah çıkar yapar diye temennilerde bulunacağız. Ama bir biz girmeyeceğiz. Siz öğrenciler bu sınava gireceksiniz. O yüzden geleceğinizin söz konusu olduğu, tabii ki burada da çok büyük bir anlam yüklemeyin. Bu olmazsa seneye de girebilirsiniz ama böyle bir e, cümleyle de sınavı basitleştirip seneye de ertelemeyin. Her sene sizin için önemli ve bu basit bir sınav. Az konunun olduğu bir sınav, az konuların olduğu bir sınav. Ne I Q'de bir konu anlatımı yok. Direkt soru bankasından çözeceksin ve iki ayda çok rahat toparlarsın. Bir on beş tane matematik konusu yapacaksın. Geometriden de basit konuları çalışsan bu sınavı şu anki bulunduğun konumdan daha iyi netlere çıkarabilirsin. Bunu bazısı seksen soruda yetmiş beş üstüne çıkarabilir. Bazısı altmışlara çıkarabilir. Bazısı kırka. Ama bu sınavda düzgün çalışan herkes, şu an düşük yapan birisi bile sıfırdan başlasa net olarak söylüyorum kırk beş elliden aşağı yapmaz. Çünkü sınavda yüz dakika olması bile bunu etkilemez. Çünkü kolay sorular içerisinde olacak. Bilgiyi bilirsek aktarabiliriz. Bir fonksiyon sorusunun kolay sorusunu görürsem yapabilirim. Kümeleri görürsem yapabilirim. I Q'deki işte bir teraziyi, bir küp saymayı görürsem yapabilirim. Bazı sorular özellikle benzer çıkacağı bilinir. Çünkü o konuyla ilgili çıkabilecek sorular azdır.
Bizim hakim olmamız gerekiyor. Bunu da yapacağınıza inanıyorum. Ama dediğim gibi şunu da yapmayın sakın. Sayılı, mesela on iki gün önce yaptığımız görüşmelerden sonra şu an yaptığımız görüşmelere baktığımız zaman aradaki gün farkı ve geçen gün farkına şunu görüyorum. Yani kendimizden örnek verelim. İşte bizden ya danışmanlık ya video seti için soru sormuş. Kaç ücretine kadar indirimler yaptık ama hani ücretine kadar diye sorular sormuş. on on iki gün sonra tekrardan soruyor. Ve şunu diyor. Hocam bilmiyorum yavaş gidiyorum sanki. Neden yavaş gittiğini düşünüyorsun diyorum. Çünkü sayılara ben yedi gün oldu anca bitirebildim. İşte rasyonele ben işte anca daha bitirmek aşamasındayım. on iki gün oldu. Konular nasıl yetişecek? E şimdi böyle baktığın zaman yedi sekiz konu bitirirsin. Kötü değil aslında. sekiz konu tamam, belki matematiğin yarısını bitirirsin. O da sana on beş tane net yaptırır. O arada I Q'de çalışsan bir yirmi net çıkarsa otuz beş net. Ben dedim kırk nete doğru çıktı. Bu, bu çalışmayla bile tek başına. Ama asıl soru şu. Sorduğu şey şu. Ama hocam sayıları yine çözemiyorum. Çünkü temel sorun şu. Bilmeyen birisi, konuları bilmeyen, özünü bilmeyen, soru tipinin nasıl çözüleceğini, hangi soru tipinin geleceğini bilmeyen birisinin sadece soru bankasından belli başlı birden fazla da soru bankası çözemeyeceği için soru çözme metodunu yakalayamıyor. Yakalayamadığı için soruları biraz uzak kalıyor. Tekrar etmesi gereken soruları kendi çözdüğü için zaten bile, bildiği, yapabildiği soruları çözdüğü için tekrar da gerek yok. Çünkü yapamadığın soruyu tekrar edersin genelde. Veya bilmediğin, birinin çözdüğü, aa bu soru çok güzelmiş, bunu neden düşünemedim, aa buradan bu mu çiziliyordu, üçgenlerde atıyorum. Yani gibi birinin anlattıklarını not alırsın ve bunu tekrar edersin. Ama tek çalıştığın zaman bu kavram kalkıyor ve sen ya yapıyorsun ya yapamıyorsun. Birine soracak uzun bir süren yok. O yüzden zaten hep şunu söylüyorum. Destek, destek, destek son iki ayda. Almıyorsan da o zaman da ona göre çalışmalar yapman lazım. Sadece deneme üzerinden gitmemen lazım. Eğer yanlış kararlar almazsak bu elli sekiz altmış gün neyse fark etmez. Yetiştiririz. Ama biz yanlış kararlar alırsak zaten on gün çalışmamızın sonunda ya yapamıyorum, olmuyor, ilerleyemiyorum diyeceğiz. Unutmayın. YÖS sınavını kazanmanız mümkün. Bu A Y T T Y T olsa bunu bu kadar rahat söyleyemezdik. Türkiye'nin sınav sistemi ya da başka sınav sistemlerinde. Ama bu sınavda söyleyebiliyoruz. Ama tek yapmamız gereken artık gerçeğe yaklaşmamız lazım. En kolay şey ertelemek. ÖSN'ye gireriz. Ekim'dekine girelim. Ertelemek en kolay. Ertelemeyin. Ya da özel üniversite.
Özel üniversitenin ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Bize şu an gelip de kayıt yaptığın arkadaşlar var. Biz ücretsiz başvuru yapıyoruz. Bunu hep söylüyorum. Özel üniversite isteyen arkadaşlar yazabilir. Kabul mektubunu alırız. Kaydını yaparız. Üniversite harç ücretini öder. Ama burada rakamların yüksek olduğunu, her kesime hitap etmediğini, bunu ben bile karşılayamayacağım bir harç ücreti sonuçta. on bin dolar, on beş bin dolar, yirmi beş bin dolar ücretler. Ve bu her geçen gün Türkiye'de yaşayan birisi için veya Türkiye'de olmasın, e, dolar bakımından birazcık daha e, değer, para değeri düşükse kazandığı para zorlanabileceği bir miktar olabiliyor. Devlet üniversitesi bu konuda çok şanslısınız. Ama burada da çalışmak gerekiyor. Bunu da yapabileceğinizi düşünüyorum. Hala düşünüyorum. Bana sürekli soruyorsunuz hocam yetiştirebilir miyim? Bunun cevabı sende saklı. Yani dediğim gibi bu şeylere dikkat edersen anlattığım şeylere. Ha burada sadece olayı şöyle yapmamak lazım. Konu çalışmak yetmiyor. Mat biri siz iki haftada bitirirsiniz. Bir video çekmiştim. Bir ay olmuştur ya da bir buçuk ay. Konuları biliyorum ama soruları çözemiyorum. Aynı ona döner. Konuları biliyorum ama soru çözemiyorum. Çünkü konuları bitirmek de basit. Bitirirsin hemen. Soru üzerinden konuları görmen lazım. E bunu nasıl yapacağız? İşte bunu da destek alman lazım. Çünkü eğer bir sene on iki ay on ayın olsaydı derdim ki çözemediklerini gruplara sorarsın, Telegram gruplarına sorarsın, çözümünü görürsün. Ve, ve soru çözdükçe artık aynı soruya gel-, geldikçe tekrar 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 oturur sistem bir şekilde. Hani bu çalışman, düzenli çalışman da gerekiyor. Böyle de yapınca hiçbir sıkıntı kalmaz. Kendin de yapabileceğin bir zaman dilimi. Ama şimdi öyle bir şey ki her şeyden kıstık. Zaman aza indirdik. Çalışmayı arttırdık. E, beyin yoruluyor. E, beyin e, birden fazla yanlışı kabul etmiyor. Yanlışı doğru yapman lazım. İlk gördüğün, yani ilk yaptığında artık onun bir şekilde sana doğru bilgi olarak aktarılması lazım ki sen de onu anlayasın. Ve anlayamadığın zaman da tekrar edesin. Eğer bu aktarım süresinde uzamalar olursa, yani sen kendi başına çalışır, az soru tipi görür, sonrasında testte çö-, test çözmeye başladığında boşlukların olur, denemelerde daha çok yanlış yapar, bildiğin konuları yapamamaya başlarsan motivasyon düşer. Yanlış gitmemek lazım bu süreçlerde. Çabuk, çabuk pes edersiniz. Bizim amacımız pes etmemeniz, ayağa kalkmanız ve çalışmanız. Biz bu süreçte sadece o yüzden zaten video seti, video seti, video seti diye ısrarla söylüyoruz. Çünkü şu an tek yapacağınız ekonomik olan şey video seti. Canlı ders bu saatten sonra öğrenci sadece konuları çok hızlı bir şekilde öğreteyim diye açılır. Siz zamanınızı yedi sekiz saat, dokuz saat ayırabilirsiniz, beş saat ayırabilirsiniz. Ama her gün yedi gün beşer saat bir ders bulamazsınız. Çünkü ya hafta içi grubu ya hafta sonu grubu iki buçuk saat dersle kırk saat matematikle bitirirler. Ama yüz otuz beş saat mat bir setimiz var bizim mesela. Çok detaylı anlattığımız. Bunu niye söylüyorum? E zaten burada aldığın zaman Bir şekilde soruların çözümünü gördüğün için oradaki zaman kaybetmiyorsun ve ilerliyorsun. Ha ben, belki on beş konunun on beşi bitmez mi? Bazıları bitiremeyebilir ama on tane konuyu bitirsen, her zaman söylüyorum, biten konu olsun, tam bitsin ama. Yani ben sekiz konu bitirdim ama hiç anlayamadım. Soruların da bazılarını çözüyorum, bazılarını çözemiyorum deyince bir anlamı yok. Ben on konu bitirdim ama birçok soruyu çözüyorum. Anladım mantığını demek lazım ki zaten bir konuyu görünce, örnek veriyorum sayılardan başladın çözmeye, videodan gidiyorsun diyelim. Zaten çözebildikçe ve anlayabildikçe diğer konuya sabırsızlıkla geçmek istiyorsun. Çünkü kazanma isteğin artıyor. Kazanacağım bu sınavı diyorsun. Burada hani dediğim gibi <clears throat> yapabileceğinizi hiçbir zaman unutmayın. Bu bir hayal değil. Bu bir gerçek. Bunu yapabilmek için de bazı şeyler var. Bu, bu nedenlerden de bazıları işte birisi kendi başına çalışır, birisi destek alarak, ama ne olursa olsun öncelikle pes etmeyin. Ek tercih döneminde siz kenarda bekler, puanınız olmaz, sırada sınava girmemiş olursunuz ama çok düşük puanlara e, ek tercihlerden arkadaşlarınız kazanır ve keşke o gün dinleseydim, Yös Dünyası diye bir kanal vardı. Bir hoca da konuşuyordu sürekli bizle. Sürekli de video çekiyor. Bizi bilgilendiriyor. Zaman zaman bize habire bak şu kadar süren kaldı, şunlara dikkat et diyor diye dönüş yaparsınız. Ama geç olur. O yüzden bu pişmanlığınızı yaşamayın. Ee, dediğim gibi benden size tavsiye. Herkese şimdiden iyi çalışmalar. Tekrardan bir iki hafta sonra, üç hafta sonra görüşmek üzere.